Merhabalar sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, yepyeni haftaya, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Bakalım bu yepyeni hafta, güneş tutulması haftası 15-21 Eylül haftası sana neler yaşatacak? Hangi enerjiler hayatına gelecek? Ana konu gündemler neler olacak? Ve sen aslında bu olaylar karşısında neler yaşayacaksın? Odaklanmayı, uyumlanmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Biliyorsanız kanalımdaki videoları da güneş, yükselen ve ay burcunuza göre haftada 2 defa lütfen izleyiniz. Verdiğim rehberlikle güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl bir yolculuğa çıktığınızı böylece daha iyi anlayacaksınız. Videolarımda soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de yer alıyor olacak. Onları da dikkate alınız lütfen. YouTube'da takip edenlere, destek gönderenlere, teşekkürler hediyesi gönderenlere, hype özelliği önüne çıktığında onu da gönderenlere çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli bu anlamda. Görmesini istediğiniz kişilerle de kanalımı, videolarımı lütfen paylaşınız. Onlar da şifalansınlar. Sorularınız olursa bireysel açıdan danışmanlık almak için yorumlara yazabilirsiniz. Katıl butonum aktif, oradan üyelik alıp da sorabilirsiniz ya da teşekkürler hediyesiyle de sorularınızı yöneltebilirsiniz. Canlı yayınları da yakaladığınızda oradan da sorularınızı sorabilirsiniz tabii ki. Evet. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak. Senin burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulmasıyla birlikte. Bu arada bu hafta doğum günü olan Başakların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. İyi ki doğdunuz diyorum. Hayatınızda güzellikler diliyorum yeni döneminizde size. Bakalım. Önemli bir hafta gerçekten de size neler getirecek göreceğiz şimdi. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. 15-21 Eylül haftası hayatına hangi konuları getiriyor olacak bakalım sizlerin. Pazartesi günü çok hızlı, son sürat, duygularda yakıcı duygular. Sevgili Başaklar, pazartesi günü kıskançlıklara maruz kalabilirsiniz. Kıskançlık gösterebilirsiniz. İşte aşk yönünden sevdiğinizi kıskanabilirsiniz ya da kıskanılabilirsiniz. Heyecan yaratan bir aşkın size gelişi de son sürat olabilir pazartesi günü. Kaçırmak istemeyeceğiniz bir kısmetin de peşine takılabilirsiniz.
Pazartesi günü duygusal anlamda sakın negatife düşmeyin. Sakın birilerinin dedikodusunun malzemesi olmayın. Sakın aşk hayatınızla ilgili insanlara bilgi vermeyin. Bir anlamda birileri sizin o kıskançlık düğmenize basabilir. Sizi de orada shutdown yapıp bir şekilde aşağıya çekmeye çalışabilir. Bu yüzden pazartesi günü sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar kıskançlıklara maruz kalabilir. Birileri sizin kıskançlık düğmenize basabilir. Aşk hayatınızda kaçırılmayacak bir fırsat bulup da kiminiz de diyebilir ki benim bulduğum aşkı kaçırmamam lazım. Bu çok güzel bir kısmet. Ben böyle kısmeti bir daha nerede bulurum deyip de bunun peşine takılabilir. Bir anlamda aşk hayatında çok heyecan ve aslında seni de yakan duygular içerisine girebilirsin. Bazılarınızın araçları olanların özellikle araç alma, satma ya da aracına değiştirme ile ilgili daha böyle onu heyecanlandıran bir durum gündemine gelebilir. Trafikte bu konulara dikkat ediniz lütfen pazartesi günü. Birileriyle böyle arabanızın modeli üzerinden ya da almak istediğiniz şeyler üzerinden tam heyecanlanırken kıskançlığını o yönden de yaşayabilirsiniz pazartesi günü. Özellikle daha dip ve derin duygulara sabah uyanırsanız eğer pazartesi, lütfen o dip duygulara, olumsuz duygulara teslim olmayın. Çünkü orada aşkın kavurucu özellikleri size yansıyor olacak ki bir şans gelecek ayağınıza pazartesi günü. Ya son sürat bir ilişkiye başlarsın, var olan bir ilişkin varsa da ben bu ilişkiyi de artık bazı şeyleri kaçırmaya istemiyorum da diyebilirsin. Salı gününe geldiğimizde sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, hayat sana bir şans sunuyor. Senin burcundaki yeni ay ve güneş tutulmasıyla seni bir yolculuğa çıkartacak açıkçası. Sen bu yeni yolda işte salı günü elde edeceğin şansı iyi değerlendir. Kem küm etme, bahane bulma, dikkatini dağıtma, bu şansı değerlendir. Mutsuz, melankolik tavırlarından çık, pozitife gel, bu şansı iyi değerlendir. Salı günü kiminiz ya yepyeni bir ilişkiye başlar, ya yepyeni bir okula ya da yepyeni bir kariyere adım atabilir. Hayat seni yeni bir evreye geçiriyor. Ama burada bazılarınızın aşk ilişkisinde şapşal vaziyetleri olabilir. Bir anda bir bakmışsın kendini gençlik zamanındaki gibi hissetmişsin. İşte orada bir acemilik, böyle bir gelgit olabilir. Acaba adım atayım mı, atmayayım mı? Bu yola girişeyim mi, girişmeyeyim mi? Çok da istiyorum aslında bu ilişkiyi. Bu şansı ya da bu çok kaçırmak istemiyorum diyebilirsin. Lütfen başlat. Bak bu adımı at. Önündeki 10-12 aylık döngüyü de başlatıyor olacaksın. Gelen şansa sakın sırtını dönme salı günü. Çarşamba.
Uyanış zamanı. Hayatından gitmesi gerekenleri gönderdiğin zaman. Hayatında fazlalıklardan kurtulduğun zaman. Bazı insanların para kaybettirdiğini sana anlayıp belki uzaklaştırdığın, zaman kaybettirdiğini anladığında onlarla muhabbeti kestiğin zaman. Halen daha temizlik bitmedi mi, göndereceğimi gönderdim desen de bitmemiş. Çarşamba bir uyanış yaşayacaksın. Aslında hangi ilişki senin için faydalı, hangi arkadaşlık senin için zararlı, aslında hangi iş senin için daha iyi ya da kariyerinde ne yapmalısın uyanışını yaşayacaksın. İkinci şans geliyor kaçırdığın hayatına. Bu şansı lütfen çok iyi değerlendir. Kaçırma. Önündeki 5 ay içinde yer değiştirme durumu bu şansla birlikte yaşayabilirsin. Bazıları seninle aynı fikirde olmayabilir. Seninle hemfikir olmayanlarla yolunu ayıracağın bir uyanış yaşayacaksın. Spiritüel bir uyanış olacak senin açından. Fırsatı tepmek istemeyeceksin. Hayatından da gidenleri gönderip aslında şöyle bir duruma bakıp da hayatını toparlamaya da çalışacaksın çarşamba günü. Perşembeye geldik. İşte bekarsın, kalbin boş, birini istiyorsun. Burada perşembe günü yeni aşkların doğuş günü diyebilirim açıkçası. İşte buradaki yeni ay ve senin burcundaki de güneş tutulmasıyla hayat bekar başaklara hayatının aşkını getiriyor olacak. Başak, yükselen başak, ay burcu başaklar. Hayatının aşkıyla karşılaşacaksın ve aslında onunla yeni bir yuvaya da gidiyor olacaksın. Hayatında eğer ki birisi yoksa bir bakmışsın tam da istediğin kriterlerde, aynı fikirlerde, aynı görüşlerde, yaşam tarzında, ideolojilerde tam da bana göre dediğin yerden hayat karşına birini çıkaracak. Bir buluşma ya perşembe gerçekleşir ya da perşembe itibariyle 2 gün önce 2 gün sonrası da olabilir hayatınızda. Bir şekilde daha böyle birlikte mesela seyahatlerden zevk alacağınız, gezeceğiniz bir partnerin de hayatınıza gelmesi, hayatınızı bir sonraki aşamasına birbirinizle söz verip de anlaştığınız ilişkiyi taşıdığınız gün de olabilir perşembe. İlişkisi olanlar, o ilişkinin canlanması ve bir sonraki aşamaya geçişle ilgili bir durum yaşayacaklar. Yuva kurmak. Belli bir düzendeysen o düzenden ayrılıp kendi düzenini kurmak ilişki anlamında bir evreye doğru gidiyor olacaklar sevgili Başaklar ve bununla birlikte hayat sana diyecek ki perşembe günü aslında senin gezme zamanın da gelmiş, uzun zamandır gezmediysen partnerinle şöyle bir çık gez durumu da doğabilir. Bir kısa seyahat durumu da olabilir ya da belki de araba seyahatleri gündeminize gelebilir. Hayat seni perşembe günü hayatının aşkıyla varsa da o aşkın canlanmasıyla gösterecek ve yaşatacak görünüyor. Sözler, vaatler, onların tutulup tutulmaması konusunda perşembe gününün gündemi olacak.
Cuma'ya geldik. Cuma günü Perşembe gününden gördüğünüz bir rüya ile güne uyanırsanız ve hatırlarsanız bilin ki bu sizin aslında gerçekleşecek rüyanız olacak. Dedim ya, hayalindeki ve rüyandaki daha önce gördüğün partneri hayatına getirebilir. Daha önce görülen bir rüya cuma günü gerçekleşebilir. Açıkçası ay tutulmasında görülen bir rüya varsa işte bu ay tutulmasındaki rüya cuma günü hayatına olumlu ilişkileri, ortaklıkları, hayat partnerini ve ilişkilerdeki onarılmayı getirebilir. Cuma günü hislerinize güvenin. İlişki hayatınızda, partnerinizdeki hayatınızda hislerinize güvenin. Bir uyarı varsa buna güvenin. Cuma günü bazılarınızın mesela daha çok tarot baktırmak ve geleceği istemekle ilgili bir durum oluşacak. Bununla ilgili bana danışabilirsiniz isterseniz. Cuma günü sen seni yargılayanların yargısını da dağıtabilirsin. Bak. Partnerin sana gelebilir, seni bir konuda ikna etmeye çalışabilir Cuma günü. Sen de ona yargısını dağıtabilirsin. Cuma günü kalbin boş, teklifle karşılaşabilirsin. Birisi gelir teklif eder. Dersin ki aa ben bu anı rüyamda görmüştüm. Yani bu benim rüyalarımdaki insan diyebilir bazılarınız. Bak bu da olacak. O rüyanda görülen ibarelere dikkat etsen, ay tutulmasında ne gördün? Bunlara lütfen çok dikkat ediniz. Danışmanlarıma zaten ben rüya yorumları konusunda da destek veriyorum. Cuma günü iş teklifleriyle karşılaşmanız da söz konusu olabilir. İşbirliği ve ortaklık durumları da bazılarınızın hayatına gelecek, pozitif anlamda olacak. Daha gelecek şekillenecek sizin açınızdan. Cumartesi gününe geldik. Şimdi cumartesi günü itibariyle sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar 15 gün içinde çok hayal ettiğiniz bir olaya doğru bir yaklaşım başlangıcı, radikal bir karar olacak hayatınızda. Bir risk var, o riski alacaksınız ve hayatınızla ilgili radikal bir karar vereceksiniz. Bir karar ticari anlamda da verilebilir, iş hayatında da verilebilir. Masaya yumruğunu vurup da artık ben bu işin sorumluluğunu alıyorum deyip de hayalime gideceğim yoldaki başlangıcı da yapabilirsin. Daha sezgilerin kuvvetli olacağı cumartesi günü hayalinin içindeki riski de bilerek, isteyerek o yola girmen gerektiğini anlayacaksın. Cumartesi günü otoritelerle işiniz olabilir. Devlet yetkilileriyle işiniz olabilir. Çalıştığınız iş yerinizde eğer makam sahibi, diyelim ki müdürsünüz, yöneticisiniz, böyle bir durumda varsa bununla ilgili daha yükselmeyi hedef ettiğin bir şey varsa bununla ilgili bir gelişme yaşanabilir. Cumartesi günü belki senin yükselişinle ilgili aldığın karar, radikal karar etkili olacaktır. Pazara geldik. Pazar günü diyor ki şanslar ve kısmetler yönünden gerçekten kalbinize bir kişi girmek isteyebilir. İlişki sorumluluğu konusu gündeme gelecek.
Pazar günü hayatında bir kişi gelip diyebilir ki ben seninle işte ciddi düşünüyorum, hayatımı birleştirmek istiyorum, artık bağlı ve yoğun bir ilişki yaşamak istiyorum, uzun vadeli de planlarım var diyebilir burada. Senin sorumluluk almanla ilgili ya da hayatın sunduğu şansın sorumluluğunu almanla ilgili bir konu gündemde. Sen önündeki bu dönemde bu şans ve kısmeti pazar günü yüklenirsen 2,5 ay sadece bu sorumluluk üstünde. Sonra omuzlarından kalkıp gidecek, hiç merak etme. Hayatınla ilgili başlatmak istediğin şeyi pazar günü başlatabilirsin. İleriye yönelik uzun vadeli dostlukların, ilişkilerin aslında başlangıcı senin için olabilir. Kime ait olduğunu pazar günü anlayabilirsin. Nereye ait olduğunu da anlayabilirsin. Nerede kök salman gerektiğini de anlayabilirsin. Pazar günü ayrıca hayatında buluşmak istediğin birileriyle buluşabilirsin. Arkadaşlarınla buluşabilirsin. Eskiye dair emek verdiğin bazı durumlar varsa tam bir senedir açıkçası emek karşılığını alacağın, hayatının hasat döneminin bağlılık ve maddiyat yönünden hayatına geleceği bir şey. Zenginlik gelecek hayatına pazar günü senin. Bu güneş tutulması senin hayatına zenginlik, bağlılık, köklenme, aidiyet duygularını açacak. Burada sen kiminle sohbet etmekten hoşlanıyorsun? Kimi hayatında tam anlamıyla merkeze koyuyorsun? Bunu anlıyor olacaksın. Bir de sevgili Başaklar, pazar günü ayrıca aile, kökler ve aileden gelen maddi durumların da hayatınıza gelmesi, tam bir senedir beklenen bir miraslık durumunuz varsa bununla ilgili hayatınızda umut verici gelişmelerin de yaşandığı bir durum olabilir. Tam bir hasat döngüsüne giriyor olacaksın. Neyde çaba sarf ettiysen, bir senedir neyde emek verdiysen oranın karşılığı sana dönüyor olacak açıkçası. Evet, yönetici gezegenin Merkür sana diyor ki sana full iletişim yeteneğini veriyorum bu hafta. Full etkileme yeteneğini veriyorum. Kime neyi yaptırmak, neyi kabul ettirmek istiyorsan yeteneklerini konuştur ve bunu bu hafta yapabilirsin. Bu hafta kendine inan, inançlı ol, tamamen kendine güven ve etkileşim sanatını da iyi kullanırsan ben bunu yaparım, başarırım, hallederim dediğin her şeyi de hallettiğini de göreceksin açıkçası. Peki soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. 15-21 Eylül sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara neler getirecek bakalım. Güneş tutulmasının yaşanacağı senin burcundaki bu hafta sana başka neler yaşatacak bir görelim.
Başka. Evet. Birine ikinci şansı vermekle vermemek arasında gidip geleceksin açıkçası. Biri senden şans isteyecek tekrardan. Sen ister verirsin, ister vermezsin. Bu değerle alakalı bir konu. Kurbağayı prense çevirmek istiyor musun? Ya da bu şansı ona tekrar vermek istiyor musun? Şansın kendisi sensin. Bunu anla. Seninle olmak bir şans. Şansın kendisinin sen olduğunu biliyor ve sana dönüyor. Senden ikinci bir şans istiyor birileri bu hafta. Bakalım başka hangi enerjiler var üzerinde? Evet, unutma. İlişkin varsa ilişkinde aslında etrafındaki insanlar ayağını kaydırmak ya da ilişkine zarar vermek isteyebilirler. Bu konuda bu hafta dikkatli olmalısın. Düşmanların var etrafında. Hamle yapmak için bekliyorlar. Meraklı gözler bir açığını bulsam da diyorlar bir şekilde. Bir de hayatında Mayıs ayı olabilir bu. İlişki yönünden yaşadığın, sana böyle zarar vermek isteyen bir şey varsa da belki tekrar yeltenme olasılığı da olabilir. Ona dikkat çekiyorum. Bu hafta sen kendini koru. İhanete uğramamak için. Dedikoduyu engellemek için. Sen kendini koru. Hamleni yap. Sen bekle. Pür dikkat aslında kendini korumaya çek bu hafta. Kimden ne hamle geleceği belli olmaz. O yüzden de kendini güven altına al ve korumaya kendini çek. Ne ayağını kaydırabilsinler ne de dedikodunu yapabilsinler. Etrafta öyle insanlar var. Başka hangi enerjiler var sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara bakalım. 15-21 Eylül haftasında. Evet, senin için önemli olan konu aslında geleneksellik. Şimdi geleneksel konuda özellikle aileden alınan kültürle, yaşam tarzıyla şu anki hayata uyum sağlama açısından burada bir kuşak çatışması yaşanması oluşabilir. Bir de ayrıca geleneksel fikirlerin dışına çıkıp çıkmamakla ilgili bir konu gündeminde olurken senin için çok önem gösteren bir konu olacak. Bu da ahlaki değerler olacak. Ahlaki değerler üzerinden bir şeylerin yaşanmasına sen aslında dikkat çekiyor olacaksın. Başka hangi konular var? Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara bakalım.
Evet. Ani bir karar veriyorsun sen. Aşk hayatınla ilgili ani bir karar veriyorsun bu hafta. Ve aslında soru işaretlerini de hayatından siliyorsun. Netleştiriyorsun aşk hayatını. Verdiğin güvenli kararla birlikte hem zihnini aslında özgürleştirirken hem de kendini de özgür bırakacaksın. Bakalım başka hangi konular var? Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başakların hayatında. Evet. Sevgili Başaklar, dedim ya size bu hafta bir şans geliyor. İlişki hayatınızla ilgili olabilir. Yaşadığınız ilişkide bir şans var ya da yaşayacağınız ilişkide. Lütfen buna şansı hani görmezden gelmeyin. Durumdan şikayet etmeyin. Ben daha fazlasını istiyordum da işte aklınızı başka şeylerle oyalamayın ya da başka yönlere kaymasın zihniniz orada. İçinde bulunduğunuz hayatın ve yaşadığınız ilişkinin kıymetini biliniz. Burada kafadaki takıntılardan uzak durunuz. Çünkü bir şeyi de kafaya takacaksınız görünüyor. Başka hangi enerjiler var? Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklara. Evet, yeni aşk. Aşk isteyenlere aşk var bu hafta gerçekten. Aşk hayatında, evlilik hayatında, ilişki hayatında dönüm noktası ve kararlar. Ayrıca kalbin boşsa kesin ve kesin yeni birisi gelecek. Tık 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 ben geldim diyecek. Aç kalbini, içeri girmek istiyorum ve uzun vadeli bir ilişkiye de başlamak istiyorum seninle de diyecek açıkçası. Haftanın tavsiyesi sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Yepyeni haftanın tavsiyesi bakalım sizin için ne olacak? İki fikir arasında gidip geliyorsun. Hangi tarafı seçmekle alakalı deneyimine önem verdiğin bir insana sor. Bilgisine güvendiğin insandan bilgi al. Hangi yönü seçeceğine, kariyer hayatın olur, ilişki hayatın olur. Burada bilgisine ve deneyimine önem gösterdiğin insandan öneriyi al, seçimini ona göre yap. Çünkü bir konuda ne yapacağınızla ilgili bir danışmanlık alacağınız görünüyor. Bir bilene danışacağınız. Hangi konuda olursa olsun işin içinden çıkabilmek için danışmanlığını alacaksın görünüyor. Seçimini de ona göre yapacaksın. Şimdi hakkaniyetli bir seçim yapacaksın.
Bu yüzden de sana doğru yolu gösterecek kişiye danışmanı haftanın tavsiyesi öğütlüyor sana. Yani tam bilgi olan, deneyimi olan, uzman olana danışmak sana hayatındaki seçimin doğruluğunu gösterecektir aslında bu hafta. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.